Merhaba arkadaşlar. Şimdiki lezzet durağımıza neredeyiz? SökeSesiRestaurant, köfteci Fehmi Usta'dan Aziz Usta'ya, yani Aydın ilinin ahilik ustalığı alan Aziz Usta'nın ve ondan sonra devam eden Semih Usta'nın, yani 3. nesil bir işletme olan Sesi Restorant'tayız. Sesi Restorant arkadaşlar haftada bir gün sadece ve sadece gördüğünüz gibi bu harika döner var. Dönerin başında da tabii ki de Semih Usta var. Arkadaşlar haftada bir gün neden dedim, yani her gün değil. Çünkü bu etin hazırlanması tam 6 gün sürüyor arkadaşlar. Bu etin dinlendirilmesi, marinasyonu tamamen döner değil bu arkadaşlar. O kadar söylüyorum size. Yani ağzınıza aldığınız zaman farklı yerlere götürüyor insanı. Harika bir lezzet, süper bir lezzet. Detaylı bir çekim olarak sizlerle bunu da paylaşmak istedim. Çok hoşuma gitti çünkü ben normalde döneri böyle kolay kolay seven değilim veyahut da anlatan bir insan değilim. Ama hakikaten haftada bir gün yaptıkları kadar, söyledikleri kadar meşhur bu döner. Buraya mutlaka gidin arkadaşlar. Ve tabii ki de Ege'de olduğumuz için ustamızdan dolayı dedik ki Ege'nin olmazsa olmazı neydir? Pazı kavurması ve turp otu haşlaması, tabii ki de asma yani yaprak sarması. Harika ürünler arkadaşlar. Buraya mutlaka gidin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Teşekkürler.